Markete geldim şu anda alışveriş yapmaya. Bak, portakallar da güzelmiş. Şuradan biraz portakal alalım. Şöyle geçelim. Böyle fiyatlar. üç yüz doksan dokuz lira. Domatesler olanı. Neyse, nihayetinde tavukların yerini bulduk. Yerlerini değiştirmişler burada. Şuradan biz ne almamız lazım? Dur. Bakalım. Şuradan şundan alalım. Şöyle keskin oğlunu. Şöyle alalım. Alışverişimizi yapalım. Zeytinyağlar yudum dokuz yüz kırk beş lira. Güzel. Merhaba arkadaşlar, evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız iyiyiz. Ee, bugün ne yaptım? Bugün işte kurstaydım arkadaşlar. Geldik. Ee, akşamdan haşladığım e, buğdayım vardı. E, tavuğumu da haşlamıştım. E, şu anda keşkek yapacağım ondan. E, hadi birlikte yapalım, ne dersiniz arkadaşlar? Tavuğumu da haşladım, güzel ayıkladım. Tencereme koydum arkadaşlar. Şimdi tenceremizin başına geçelim, bakalım neler oluyor. Bakalım burada neler oluyormuş arkadaşlar. Ee, buğdayımızı e, biraz pişirmiştim ben. Yani bayağı pişirmiştim. Dün suya koymuştum. Tavuklarımı da haşlamıştım. Onları didikledim. Koydum. Şöyle bir tavuk suyumu da koydum tekrar. Şöyle bir müddet piştikten sonra blender'a vuracağım ben bunu. Aşama aşama tuzunu koydum. Aşama aşama göreceğiz arkadaşlar. Şöyle pişmeyi bırakalım bunu biraz. Biraz daha pişsin. Ondan sonra blender yapacağız. Ee, bol bol e, tavuğunu bolca koydum arkadaşlar. Keşkeğimizin. Bayağı bir tavuğun göğsü, göğsünü koydum. Şöyle pişmeye bıraktık onu.
Şimdi tereyağımızı da e, eriteceğim burada. Onu da ayarlayacağım. Daha sonra servis tabağına alacağız. Şu anda arkadaşlar blender'e neyse çok ses yapıyor arkadaşlar. Ben bunu blender'e vurup geliyorum. Arkadaşlar keşkeğimiz tamamdır. Bakar mısınız? Şöyle tam kıvamında oldu. Şöyle blenderimizi alalım. Ve tekrar ocağımıza getirelim. Şu anda e, tereyağımızı koyduk arkadaşlar. Servis tabağımıza da aldık. Servis tabağımıza. Keşkeşimizden şöyle tereyağımızı eritiyoruz. İçine biraz kırmızı pul biber koyacağız. Şöyle. Tereyağımız güzel eridi. Ve keşkeğimizin tereyağını arkadaşlar şöyle servis ediyoruz. Kalan yağı da tencerenin üstüne dökelim. Ve keşkeğimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle bu videomuz bu kadar olsun. Bizi severek beğenerek izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın, bizimle kalın diyoruz. Allah'a emanet olun.